Orada açılmayan bir nokta daha var Melike.
Aman açıldı. Niye kendinizi bu kadar yordunuz?
Bunlar da
Buraya geldiniz, sağ olun, teşekkür ediyoruz. Ama ne yapacağız? Burada bir insanın hürriyetine kavuşması, özgürlüğüne kavuşması için en azından bir fiili duadır. Tamam. Bugün İlahiyat Fakültesi Yeni Eksen Öğrenci Kulübü'nün Doğu Türkistan'la ilgili bir farkındalık oluşturmak üzere bir eylem gerçekleştiriyor. Doğu Türkistan'ın bayrağı olan mavi beyaz balonlardan meydana gelen bir etkinlik. Bunlar havaya bırakılacak. Yani malumunuz hava olduğu gibi bir özgürlüğü sembolize eder. Bizim bayrağımız da zaten semada böyle özgür özgür dalgalanır. Eğer biz bugün şu bayrağın altında hürriyetin tadını çıkararak yaşıyorsak, bizim şu topraklar altında kefensiz yatan şehitlere borçlu olduğumuzun farkında olmamız lazım. Doğu Türkistan kapalı bir kutu. Oradan çok fazla haber alamıyoruz. Osmanlı ecdadımız yıkıldığı günden bugüne bizim gönül coğrafyamız olan ister Orta Doğu deyin, ister <coughs> Orta Asya deyin, ister Balkanlar deyin, orada kan ve gözyaşı durmuyor ve dinmiyor. Ve bütün bu mazlum coğrafyalarının gözü, arzusu, isteği bizden yana, beklentileri bizden yana. Onun için <coughs> bizim bir olmamız, beraber olmamız ve güçlü olmamız gerekiyor. Güçlü, kuvvetli zalimler mazlumları eziyor. Ama biz Müslümanız. Müslümanın izzeti mazlumun yanında olmayı gerektirir. Hem bu milletin karakteridir. Onun için biz hiçbir zaman zalimin yanında olmadık, hep mazlumun yanında olduk. Mazlum coğrafyalar gülsün istiyorsak bizim güçlü olmamız lazım, kuvvetli olmamız lazım, bir ve beraber olmamız lazım. Kutlu mesaj verilmeyi bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Mavera bekliyor. Her yerde insanlar izana hasret, şehirler sema. Sendedir mayası özü İslam'ın, sendedir <clears throat> kulağı gözü İslam'ın. Gülsün yeter artık yüzü İslam'ın, kelepçeler kırılmayı bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor. Gürül gürül nurdan çaylar aksın hey, kirli sular durulmayı bekliyor, ölü dünya dirilmeyi bekliyor, dirilmeyi bekliyor. Yanar Bosna Hersek, Karabağ, Keşmir, sonra Kıbrıs, Lübnan sayamam bir bir. Böyle bu tür eylemlerin bir dua-i manevi olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Bütün esir ve mazlum bütün coğrafyalardaki kardeşlerimizin <coughs> bir an evvel hürriyetine kavuşmaları, Cenab-ı Hak'tan arzu ediyorum ve son duam şudur. 1000 yıllık tarihinin şehadetiyle dini mübini İslam'ın sancaktarı, bayraktarı olmuş bu necip milleti Rabbim muvakkat arızalarla perişan etmesin. Cenab-ı Hak aklımızı, imanımızı muhafaza eylesin. İdrakimizi küllileştirsin, şuurumuzu küllileştirsin. Ehli küfrün, ehli zındıkanın oyuncağı yapmasın. Buyurun.
Hocam.